Aleyküm, ben Yarmasulu Ahmet. Bugün gene aşırı keyifliyim, çok huzurluyum, mutluyum. Neden Ahmet diye sorarsanız, benim mesai arkadaşları, amel arkadaşları komple evi etti saat beş olunca. Ben ama yolda gene cukkalı bir iş buldum. Gün aşısına çalışacağım, onlar altmış lirayla gitti. Ben yirmi tane atacağım yemeğinin üstüne. Artı bir de ağam bana tanımayacağız. Pepsi getirmiş, peynir getirmiş de peynirin markasını göstermeyeceğim. Sonra reklam Ahmet der sizde. Tanımayacağız. İki çeşit zeytin var. Biz normalde yeşil zeytini zor bulurduk yani. Bir cihaz fırın ekmeğini tanın fırın ekmeği getirmiş ağam bana. Ulan şu zengin işinde çalışması bir arkadaş. Ben bunu normalde evde yük ekmeği çomaca der derdim. Halbuki sen bunu zenginler öyle yermiş yani ekmeği bilen sarmadan. Ulan şu Pepsi tanımayacağız. İçinde bunun kontür da çıkarmış. İçince bakacaksın. Öğlenleri Pepsi içeceksin. Akşamları Pepsi içeceksin. Ya atın çayı kayfı, her zaman Pepsi için. Pepsi yaşatır sizi. Oley! Bir daha seviniyorum. Neden derseniz ya cukkalı bir iş buldum bu ya. Cukka nece Ahmet diye sorarsanız, cukka böyle normal adamların çalışmadığında da benim kazandığım, yani onlardan fazla kazandığım işe, yani yemeğinin dışında o günkü mesai işine ben cukka diyorum. Buna Arabiyel cukka diyoruz biz kendi aramızda. Allah! Ya bir de sevinçli olduğum kadar üzgünüm. Ya bu benim besleyemediğim kim diyorum kendi anneme. Üç çocuk bana bakar, bir karı bana bakar, dört keçi bana bakar, bir inek var bana bakar. Arabanın gaz masrafına dersen gelişemedim. Bir gün conta yanır, bir gün bilmem tamponu düşer, bir gün tekeri patlar. Esas rezil kepazin. Ama bunun yanı sıra çalıştığımdan da mutlu oluyorum. Ya şöyle kolye gördüm mü de bir içesim geliyor. Icığını gene bu bardağa atıyorum ama da. Ama geri anını kimseye cevap vermem. <clears throat> Müsaadenizle bir de giyineyim. Bir de size iğrenç bir anımı anlatıyorum. Evvel kışıyla çalışı ettim ben. İki buçuk litre bir kol aldım içeriz diye. Baktım adamların aşırı içesi var kolu. İçine tükürüverdim. Bir bardağını atıyordum onlara, içine tükürüyordum. Ondan sonra kendim ağacın dibine oturdum, öyle yattım. Yengiri yengiri şöyle var. Ulan akşama kadar kendim içtim. O adamlar öyle başka da içemediler. Adamların madası almadı bilir mi? Ama Pepsi yaşatır sizi. Yaşasın, bunu kimseye vermem. Hiç boşuna arkamdan gelmem. Bunu kendim içeceğim.